Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bebek sezonu açacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebek sezonu etkinlik bileti geldi. Altta ücretsizler, üstte ise premiumlar var. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir trambolimiz var. Girişte de vardı bu ve çok güzel. Evet, böyle kaydırağı var ve zıplama yeri var. Böyle bir yüzü var arkadaşlar. Çok güzel bence, tatlı bir yüz. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gelen kostüm çok tatlı. Bu tulumlar çok tatlı görünüyor arkadaşlar. Ben hemen giymek istiyorum. Devam edelim. Ve arkadaşlar kaydırak var. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tulumun şapkası var. Çok güzel, çok tatlı bir unicorn. Ve bir tane pijama var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde yıldız ve ay var. Çok güzel bir açık mavi rengi. Gördüğünüz gibi çok tatlı uyumlu bir tane arkadaşlar, yanlış tıkladım. Çok tatlı uyumlu bir tane arkadaşlar. Tulum setine uyumlu bir dinozor peluş. Ve arkadaşlar az önce gördüğümüz çok güzel turkuazımsı mavinin pantolonu çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gördüğünüz gibi ilerleyelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tulum paketinin iki tane çok tatlı peluşumsu arkadaşlar terlikleri var. Çok tatlılar. Bir de arkadaşlar bu pijama paketinin lollipopu var. Çok güzel. Umarım yenmiyordur. Hemen bitmesini istemem çünkü.
Evet arkadaşlar, ilerleyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir araba ve böyle bir araba var üstüne binebildiğimiz. Üstüne oyuncak bir tane arkadaşlar çok güzel tulum paketine uyan bir unicorn plaşisi var. Ve arkadaşlar bu girişteki at oyuncağı geliyor. Çok güzel. Hemen bunları alalım. Evet arkadaşlar, etkinlik sezonumuz bu kadardı. Şimdi yeni gelen kıyafetlere bakalım. Burada olmalılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pijama paketimiz böyle. Çok tatlı bir yüz var. Bir sürü arkasında arkadaşlar kuyruk gibi bir şey var. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir renk teması var. Ve yeni gelen pijama paketi şöyle, böyle arkadaşlar, çok sevdim. Bir dakika hemen yüzümü değiştireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu pijama paketinde saç gitmiyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Çok güzel. Ve arkadaşlar burada Care Bears'daki ayıcıklar gibi tulum şekli var. Ortasında bir tane arkadaşlar zırt zırt var. Çok güzel. Pembe ve mavi renk tonları kullanmış. Kuyruğu var ve ayakkabıları var. Çok tatlı arkadaşlar ayakkabıları. Evet arkadaşlar, şimdi eşyalara bakalım. Geldim. Şimdi gördüğünüz üzere burada oyun parkı bölümünü koydum. Evet arkadaşlar, burada zıplayabiliyoruz. Peki karşı tarafa gidebiliyor muyuz? Bir dakika deneyeyim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Ve burada ekstra bir kaydırak alanı var. Böyle göstereyim size. Kaydırağa ayrı biniyoruz arkadaşlar. O yüzden kaydırağa yaklaşmam gerekiyor. Bir dakika. Arkadaşlar bu biraz zor. Gördüğünüz gibi böyle kayabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, burada öbür eşyalar var. Burada atlı oyuncak var. Tıkladığınızda böyle sanabiliyorsunuz. Girişe görebilirsiniz. Böyle minik bir kaydırak var ama çok minik. Bebişkolar için. Ve arkadaşlar bunun nasıl oluyor emin değilim. Peluş nasıl oluyor arkadaşlar? Peluş. Emin değilim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar yeni gelen binilebilir şeyimize bakalım.
Aman tanrım arkadaşlar. İlk önce bir dış görünüşüne bakalım. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane plush'ı var ve ayın üstünde duruyor. Arkadaşlar yıldızlar var, çok güzel. Ve yana oturuyoruz, çok tatlı görünüyoruz. O neydi? Bir dakika arkadaşlar, o neydi? Şimdi ne? <gasps> Çok hızlı gidiyor. Aa! Ya! <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar buglandığım için karakterim böyle. Gördüğünüz üzere ters tarafa gidiyor. O yüzden biraz farklı arkadaşlar. Yani yanlışlıkla bizi istemediğimiz yere gönderebilir. Evet arkadaşlar. Komik bir şey oldu. Karakterim böyle kaldı ilk defa arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna kadar böyle gelebildiyseniz lütfen unicorn yazın yorumlara arkadaşlar.
Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.